Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni bir para kazanma videosu, internetten para kazanma videosu ile beraberiz. Daha önce Yandex'te anlatmıştım size. Yani Toloka Yandex'i. Şimdi e, Yandex'te nasıl para kazanılır, nasıl şey yapılır. Bugün görev yapacağım. Şu anda bakiyemiz iki nokta iki dolar yirmi iki sent. Şu an görevlere tıklıyoruz. İki tane görev açık. İşte diyor sorgu için uygun olmayan görselleri eleme, eleme, kelimenin genişletilmesi. Artı on sekiz yazıyor. Çünkü artı on sekiz yazmasının sebebi işte müstehcen şeyler çıkar bazen. Onların da görevi yapılması falan. Şimdi giriyoruz şu anda. Evet. Diyor ki sorgu Ali Osman Ulusoy diyor. Ee, burada seçenekler var. Bu sor-, sorgu için görsel arama ve gösterme manasız diye düşünüyorsanız sorgunun yanındaki onay kutusunu işaretleyiniz. Biz göre-, görevlerimizdeki yasal olmayan içeriği engellemek istiyoruz. Eğer herhangi, herhangi bir görevde çocuk pornografisi gibi yasal olmayan içerik görürseniz lütfen kutuyu işaretleyerek bize bildirin diyor. Bunlarda herhangi bir sıkıntı olursa hani görselle ilgili bunlara tıklıyorsunuz, bildiriyorsunuz. <clears throat> Şimdi görevi yapacağız. Ee, bu tür görevleri yaparken hızlı olmak istiyorsanız klavyenin yön tuşlarını kullanın. Bakın şöyle geçiyor klavyenin yön tuşları. İşte sağ sol diye. Burada da zaten hani Ali Osman Ulusoy diyor. Bu görev için uygunsa bir ok, iki uygun değil, üç görsel yüklenmedi diyor. Şöyle yapıyoruz. Ali Osman Ulusoy. Evet, bu da Ali Osman Ulusoy. Hızlı hızlı yapıyoruz. Ee, bu Haluk Ulusoy değil. Bu Ali Osman Ulusoy. Bu da gençliği. Evet, şöyle hızlı hızlı yapıyoruz. Bu Ali Osman Ulusoy değil. Şöyle bakıyoruz. Galiba bu adam ölmüş. Vefat etmiş. Evet, Ali Osman Ulusoy. Evet, şöyle uygun değildir diyoruz. Yalnız bu görevleri yaparken çok dikkatli, e, olun. Çünkü hatalı yaparsanız ileride görev gelmez. Şu anda iki nokta yirmi iki idi. Enter'lıyoruz. iki nokta yirmi dört oldu. İncir reçeli nasıl yapılır diyor. Bakıyoruz hemen. İncir resimleri var. Hemen yön tuşlarıyla bir saniye bilgisayarımız yavaşladı. Evet, hemen yön tuşlarıyla okeyliyoruz. bir işte okey, iki değil. Şöyle bir iki. Okey, okey, okey. bir iki. Evet, şu incir reçeli değil. Geri zekalılar Adidas kramponu koymuşlar. Bunlar ne, incir mi? Evet, bunlar da incir. Şöyle bakıyoruz. İncir reçeli. İncir reçeli. Teyzem incir reçeli yapıyordu biraz önceki resimde. Bu uygun değil. Bu incir reçeli aynen. Uygun değil. Ee, bu da uygun değil. Bakıyoruz. Bu hiç uygun değil. Müstehcen resmen. Bu da uygun.
Bu da uy-, uygun değil. Evet. Ee, doldurmak zorunludur. Onu işaretlemişiz. OK'ye basıyoruz. iki nokta iki dolar yirmi altı sent oldu. Kısa sürede beş altı dolar para kazanabilirsiniz. Babet modelleri diyor. Hemen döneceğim. Mesaj geldi. <clears throat> Evet. Babet model, mobe-, e, modelleri demiş. Şöyle basıyoruz. Bir uygun, bir uygun. Yukarıdaki yön tuşlarını, yön tuşları yukarıdaki rakamlarla rahat rahat görevlerinizi yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde. Bir uygun, bir uygun. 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 Babet modeline bak dinozor. Uygun değil dedik ona. Uygun, uygun. Uygun, uygun. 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 Uygun değil. Uygun. Uygun. Uygun değil. Uygun. Evet, bu şekilde işaretlemelerimizi yapıyoruz. Uygun değil. Şu. Uygun. Ee, uygun. Devam diyoruz. iki nokta yirmi altı, iki nokta yirmi sekiz. İşte ne diyor? Karakum plajı. Bir görev daha yapalım beraber. Karakum plajı. Şöyle işaretliyoruz. Bu ne? Uygun değil, uygun. Cezaevi burası. Uygun. Uygun değil. Bu ne ya? Kediler ne yapıyor? Uygun, uygun. Uygun değil bunlar. Plaj değil çünkü bunlar. Uygun değil, uygun. Evet, işaretledik. iki nokta otuz. Kısa zamanda şeylerimiz çoğalıyor. Paralarımız çok kısa zamanda yüksek paralar kazanabilirsiniz. Ama görevler devamlı gelmiyor. Uygun, uygun. Hatem Yavuz diyor. Bu kim? Hatem Yavuz galiba. Bu da uygun. Bu uygun değil. Uygun, uygun. Uygun diyelim. Buna da uygun diyelim. Ha, Ivana Sert'in lavuğu. Yavuklusu. Oğlum sende tip yok zaten de. Karı senin kesin parana gö-, parana bakıyordur. Aynen. Aynen aynen kesin parasına bakıyor. Bu uygun değil. Uygun değil, uygun. Uygun değil, uygun. Uygun değil, uygun. Bunlar bayağı geniş insanlar ya. Galiba Ivana'nın eski kocasıyla arkadaş mıdır nedir? Evet, işaretledik iki otuz iki kim olursa olsun. Komedi Türk, Türk filmleri filan diyor. Bunlar Türk mü? Şu birdeki Türk, ikindeki yabancı. Şöyle başlıyoruz. İkideki yabancı. Uygun uygun değil yani. Bu kadar basit. Ee, bu videoyu çekiyorum. Ye-, hani siz benim referansımdan uyursunuz filan diye bir şey yok. Kesinlikle bunda böyle bir şey yok. Hani insanlara bir yararımız olursa ne mutlu bize. Paralar kazanırsanız filan. Kesinlikle doğru bir şeydir. Toloka Yandex. Hani kesinlikle paranızı öder ama iki hafta içinde. Ama en geç iki hafta içinde öde-, ödemenizi yapıyor. Maksimum bir dolarken şey çıkıyor. Şöyle bir hatırlatma çıkıyor. Doğrulama çıkıyor. sıfır yirmi bir üç yüz otuz ne yazmış burada? üç yüz otuz elli. Okey diyoruz. Aynen Mirek. Ondan sonra hani doğrulama bot olmadığınızı şey yapıyor. Bazı hani hakaret etmek istemiyorum ama boş insanlar hemen bot kullanayım, yok otomatik tıklama falan, bunlara gerek yok. Şöyle tıklıyorsunuz zaten. Minecraft havai fişek yapımı. Şöyle basit basit şeyler zaten. Ben şu ana kadar yani biraz uğraştım. yirmi beş dolar falan para kazandım. Bu para az diyenlere e, selam söylüyorum. yirmi beş doları kimse kimseye vermez. Babası oğluna vermez ama kazanabilirsiniz. Sonuçta emeğiniz. Şöyle çalışıyorsunuz. Basit basit görevler. Görevler belli zamanlarda geliyor. Mesela sen ağlama demiş Sezen Aksu. Şöyle bakalım kaç dakika olmuş. altı dakika olmuş. Bence yeterli bir video. Hemen hesabıma giriyorum. iki dolar otuz altı sent olmuş. Ee, şey ben normalde beş altı dolar da çekiyorum. Para çekme diyoruz. Şuradan parayı çek diyoruz. Ne? Toplam işte iki otuz altı yazarsanız şuradan PayPal'ı seçersiniz. Zaten PayPal'ı eklersiniz. Bunu, bu videoyu ilk izliyorsanız bu video ile ilgili kanalımda güzel bir video çektim. <clears throat> PayPal, Toloka'ya nasıl şey olunur, kaydolunur filan. Ee, izlemenizi tavsiye ederim. İşte buradan PayPal'ı seçiyorum. Toplam miktarı seçiyorum. Parayı çek diyorum. İşte ondan sonra tekrar şu hesabıma gireyim. <clears throat> Para çekme dediğimizde şurada pending diyor. İlk para çekim. Ondan sonra open it diyor. Açıldı diyor. Sonra da success tamamlandı. Yani altı dolar, altı dolar altmış sekiz, bir dolar elli iki, üç dolar altmış iki, dört dolar yetmiş sekiz, iki dolar yirmi yedi, iki dolar, iki dolar, iki dolar altmış sekiz sent. Burada mesela yazıyor başlangıç tarihi sıfır üç sıfır dört iki bin on beş, on yedi sıfır dört iki bin on beş. Yani üçünü de ben istemişim, ayın on yedisinde gelmiş. İkisini de istemişim, ayın on yedisinde gelmiş. Yani dördüncü ayın on yedisinde. Hepsi geldi kesinlikle. Bununla ilgili hani ödeme kanıtlarımda şey de var. Ee, diğer videolarımda var. PayPal işte ödeme kanıtları filan. Ee, herkese tavsiye ederim Toloka Yandex'i. Lütfen kesinlikle bot hani üçkağıtçılığa kaçmayın. iki dolar otuz altı sent bugün yaptım. Ee, yani ne kadar söyleyeyim, bir kırk beş dakikada yaptım. Bu videoyu çektim ondan sonra. Hani sizle de beraber görev yaptık. Şimdiden e, herkese bol kazançlar kesinlikle tavsiye ederim. İyi akşamlar. Kolay gelsin. Görüşürüz. Bir diğer videomuzda.